Hadımköy'ü geçtik. Yassıören üzerinden Kuzey Otoyolu'na çıkacağız. Oralarda biraz dolaşıp geri döneceğiz. Sabah uyanamadım. Bir misafirim vardı. Çok geç çıktım. Bizim köyün güzel özelliği şehrin uzak bir köşesi. Bir yarım saatlik sürüşle doğanın içine doğru çıkabiliyorsun. Bugün dört Temmuz. Saat dördü çeyrek geçiyor. O yüzden çok uzun bir sürüş yapamayacağız. Önümüzdeki hafta pazar günü yola çıkıp Hopa sınır kapısına kadar gitmeyi düşünüyorum. Başarıp başaramayacağımı bilmiyorum. Günde yüz seksen kilometre yol yapmak lazım. Benim için biraz fazla. Bakalım. Bisiklete binmenin güzel özelliği, güzel olayı, belki de en güzel olayı, arabayla, motosikletle, bir sürü şeyle giderken benim gördüklerimi görüyorsunuz. Bizim gördüklerimizi görüyorsunuz. Ama çoğunuz bizim aldığımız kokuları alamıyorsunuz. Her gün aynı yoldan gitsem bile ya da her hafta sonu ekinlerin ekilmeden önce toprağa sürüldüğü zaman, ekinler ekildikten sonra, sulandıktan sonra, büyürken, biçildikten sonra hepsinde bu tarlaların kokuları çok farklı. Yine de bisikletler için çok güzel rotalar. Kanal İstanbul yapılmaya başladıktan sonra maalesef İnşaat sürecinde çok fazla büyük araç ki inşaat araçları, şoförleri gerçekten saygı duyamayacağım insanlar. İnsanın işinin zor olması başka insanların hayatlarını tehlikeye atabileceği anlamına gelmiyor. Geceleri bu yollarda yarışıyor, hafriyat kamyonuyla yarışıyor adam ya. Arabayı yüklüyorsun yirmi ton. Adam saatte yüz yüz yirmi kilometreyle gidiyor. Bazen gece sürüşlerine çıkıyorum. Karşılaşıyorum. <laughs> Gerisi bende kalsın. Kuzey otoyoluna doğru dönüyoruz. Havaalanı istikametine. Evet, yasaklardan önceki kokulara ek olarak yasaklardan sonra ölü tavuk kanadı. Evet, yanlış duymadınız. Sahile gidiyorsun. Ulan diyorsun bir deniz havası alayım. İstanbul'da yaşıyoruz, boru mu?
Dört tarafı denizlerle çevrili kara parçasına ada denir. Bu şehrin beş tarafı denizlerle çevrili. Altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı tarafı denizlerle çevrili. Deniz havası almaya gidiyorsun. Mangalda tavuk kanadı. Çok çılgın. Kaza olmuş. İnşallah kimseye bir şey olmamıştır. Airbag açılmış bir tane. Bir tanesi yola çıkmış. Geçmiş olsun. Kuru su içinden geçip kara suya gidip Karaburun'a giden yol çok kalabalık. Yeniköy'e döndük. Kolay gelsin. Yeniköy'den sahile döneceğiz.
Burası da aynı. Allah'ım ya. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi.